Mesdames et messieurs, s'il vous plaît, soyez prêts pour AronChupa et Albatraoz. C'est parti!
Let me tell you all a story.
Güzel yani böyle gecelerin yapılması yine sinemayı gündemde tutması bakımından gayet güzel. Yani sinema adına ne yapılırsa biz memnun oluyoruz tabii eski sinemacılar olarak.
Peki sizin herhangi bir projeniz var mıdır İzzet Bey?
Yok yok, hayır, bir projem yok, hiçbir beklentim de yok. Gayet rahat, özgür. Benim oyuncaklarımla, hobilerimle hayatımı geçiriyorum. Mutluyum ben yani.
Eserlerini severek izliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ben de daha önceden SİYAD'dan ödül almıştım. Gerçekten SİYAD'ın kurulduğundan bu yana yönetim kurulunun verdiği bu ödül hepimizi gururlandırıyor. Yani mesleğimize motive olmamızı da hızlandırıyor. Kültürel anlamda da büyük katkıları var. Yani varlıkları, kuruluşları inkar edilemez. Ne kadar önemli işler yaptıkları. Saygıyla karşılıyoruz. Her zaman da yanlarındayız ve destek vereceğiz sonuna kadar da.
Bana göre çok güzel bir gece ve artık böyle Türkiye'de çok ciddi ve güzel gecelerden kalan bir SİYAD kaldı gibime geliyor bana.
ederim. Bugün siz de bir ödül verecek misiniz?
Evet. Çok sevdiğim, beğendiğim bir hanımefendinin ödülünü vereceğim. Ama Çehre'ye vereceğim.
Öyle mi? O Nebahat Çehre'ye ödül.
Aha. Sahnede görürsünüz değil mi?
Evet, sizi de heyecanlandırıyordur Nebahat Çehre ödülü.
Yok, çok eski arkadaşlar, dost. Ya hiçbir zaman kendini bozmamış. Gerek kişiliğiyle, gerek görünümüyle, gerek sanatıyla uzun senelerdir gündemde kalmayı bilmiş bir sanatçı. Tam bir zarif bir hanımefendi.
47.si düzenleniyor. 67 yılından beri çetrefilli bir yolculuktan sonra bugünlere kadar ulaşmış bir bence sektörün en önemli ödül törenlerinden birisi. Sinema yazarlarının vereceği ödüller olacak. O yüzden umarım güzel bir gece yaşarız ve herkes ödül alan ya da burada olan bütün filmler mutlu olur.
Kesinlikle. Vildan Hanım, ülkemizin sineması da Avrupa oranla daha önde iddiaları konuşuluyor bu aralar. Siz nasıl düşünüyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
Bence de iyi yönde ilerlediğimizi düşünüyorum ben de. Daha da iyi olacağına inanıyorum.
SİYAD'ın 47. ödül töreninde birlikteyiz. Neler hissediyorsunuz? Görüşlerinizi merak ediyoruz.
İyi, bana da beni de ödüllendiriyorlar. Onun için mutluyum çocuklar gibi.
Kesinlikle. Ülkemizin sinemasını nasıl buluyorsunuz Nebahat Hanım? Sizin gibi duayenden dinlemek isteriz.
Estağfurullah. Güzel şeyler yapılıyor. Zaten daha olanaklar da daha imkanlı onlar için.
Yeni bir nesil, yeni bir açış, yeni bir bakış açısı var. Onun için iyi, iyi gidiyor.
Evet, bugün de ödülünüz var. Heyecanlı mısınız Nebahat Hanım?
Ve fena değil, iyi. <laughs>
Heyecanınız bitmiyor ama.
Bir ters olmaz sanatçının hep heyecan olması gerekiyor.
Valla gişeye karşı duran gerçekten kaliteli filmlerin ödüllendirildiği bir ödül töreni 47 yıl dile kolay, çok köklü bir ödül töreni. Ben de bir sinema yazarı olarak, bir SİYAD üyesi olarak bu güzel ödül töreninde bulunmaktan, oy vermekten, sinema yazarlarının içinde bulunmaktan ve sinemaya ufak da olsa kendi adımıza da bir katkıda bulunmaktan çok mutluyum.
Peki Ömür Hanım, sizin var mı sinema hakkında bir projeleriniz falan?
Ben 2-3 filmde konuk oyuncu oldum. Şimdi işin diğer tarafında, masanın diğer tarafında daha çok eleştiren ve sinema yazarı şapkamı taktığım ve mesleğim de bu olduğu için diğer tarafta oyuncu olarak veya sinemanın başka mutfağında yer almam çok doğru değil. Onun için ufak projelerde küçük böyle ufak tatlar olarak yer aldım. Ancak o kadar kalır orada.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, sağ olun. Bizler de SİYAD 47. Ödül Töreni'ndeyiz. Neler hissediyorsunuz?
Tabii ki uzun yıllardır SİYAD var. Bu Sinema Yazarlar Derneği'nin inanılmaz derecede çok güzel, çok mutluyuz. Böyle bir gecede bulunmaktan onur duyuyorum. Tabii ki bu lokomotif bir ödül töreni. Dün de bizim magazinci.com vardı. Onun ödül töreniydik. İnanılmaz böyle ödülleri alındığı zaman sanatçıya bir onur ediliyor. Bir güven geliyor. Bir daha sonraki projeye daha güzel bakıyor. Çok güzel böyle ödüllerin verilmesi. Takdir ediyorum ben de.
Valla ben ödül vermeye geldim bu gece. O yüzden güzel bir gece, güzel de hazırlanmış. İnşallah törende öyle geçer.
Evet, ödül vermenin ayrı bir heyecanını yaşıyor musunuz?
Tabii her zaman büyük bir onur yani ödül vermek. O yüzden düşünmüşler sağ olsunlar. Ben de geldim. Görevimi yapacağım.
Sinema önünde sizin herhangi bir projeniz var mıdır?
Şu anda yani görüşmelerim var ama henüz kesinleşmiş bir şey yok.
Çok önemli bir ödül. İnşallah bu ödülü bekleyenler dilediklerine kavuşurlar. Ben de geldim, izleyeceğim, arkadaşlarımı alkışlayacağım.
Sizi bundan sonra yeni projelerde görebilecek mi sinema?
Bilmiyorum, kısmet. Hakikaten bilmiyorum yani. <laughs>
Vallahi heyecanım, bu benim ikinci ödül verişim. Bir kere daha böyle bir imkanım olmuştu. Bundan sonrasında ödül alacağım bir iş ve buraya yarışma bölümünde adaylardan biri olarak gelme dileğiyle bugünkü görevim ödül vermek olacak. Ve dediğim gibi bu tür organizasyonun adedinin artması, nitelikli filmlerin adedinin artması, onların bir sonraki işi yaparken bu alınan ödüllerle motivasyonlarının yükselmesi açısından çok önemli. SİYAD'da bu ödül böyle, bu motivasyonu güçlendiren ödül organizasyonlarından biri ve önemlisi. Umarım Türk sineması her geçen gün dünyada da kendinden söz ettirecek, dünyada yapılan bütün ödül törenlerinde aynen Nuri Bilge'nin başardığı gibi bir sinema endüstrisinin güzel örnekleri olarak dünyada da sesini duyuracak işlerin adedinin çoğalması yolunu açar bu tür organizasyonlar.